Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tower Simulator oynuyoruz. Yani kule yapma simulator oynuyoruz. Arkadaşlar bugün yani çok yani sesim biraz kötü gelebilir çünkü acayip başım ağrıyor ve yani bu videoyu çekmek için değiller bu araştırdım. Yani sonunda e, Numan Hero diye bir kanala karşılaştım. O adamın ya böyle yıllardır bakıyorum videolarına, yani Cenk'le birlikte bakıyoruz onun videolarına, bayılıyoruz. Bir baktım sonra şey e, böyle Tower oyunu buldum. Yani kule yapma oyunu buldum. Ben de dedim ki niye Numan çektiyse ben niye çekmeyeyim dedim. O zaman yani ben çok sorgulamayın. Ne yapalım? Buna tıkladığınızda e, her şey böyle artıyormuş. Yani ben de o zaman yani ne yapalım? Tıklayalım. Yani tıklayacağım o zaman, tıklıyorum. Yeter herhalde. Biraz otoklikadan tıklayalım. Şu an ben tıklıyorum ama basılı tutuyorum yani şu an. Normal sadece böyle mi gidecek? Para para şeyi varmış. Kaç para var? Birik var. Ha, ondan ilk baktım ben baktım videosuna aslında. Ha, break istiyor. Tamam, break yapalım yani. Break dans mı yapacağız? Nasıl bir şey bu ya? Neyse, çok anlamsız bir şey dedim. Ben buraya çıkamıyorum kesin. Bakayım. Ha, çıkıyorum şimdi, tamam. Onu anladım şimdi. O zaman yani ne yapalım, bu oyunun anlamı buysa başka şeyler yok herhalde. Bilmiyorum. Yani oyunu tam tamına izlemedim yani. İz, yani görmedim bir şeyler. Bak, bakacağız yani. Ne yapak? Bir de garibanız. <laughs> Burada fast clipping'in ne olduğunu bilmiyorum ama hızlı tıklama diye biliyorum ben onu. Değil herhalde. <clears throat> Hector da yanımda uyuyor arkadaşlar. Hector'un en sevdiği şey ne? Uyumak. Ee, şimdi Mia'nın en sevdiği şey ne? Kaka yapmak. Ne olabilir ki başka? Her yere kaka yapmak. Mia da Cenk'in köpeği bu arada arkadaşlar.
Ee, şimdi o zaman ne yapalım? Tamam, buraya açalım. Brick veriyor herhalde ya. Brick mi veriyor? Aynen ya, brick veriyor. Brick. Yok, break dance. Ne alaka? Allah Allah ya. Neyse, bayağı gitmiş gitmişsiniz kardeşler. Oğlum cennet mi açılıyor? Tövbe estağfurullah. Bu ne lan? Abi ben onlara o, oralara çıkmak için yüz katı. Neyse. Boş konuşmadan yapalım, ne yapalım? Bizim de bir hayalimiz var. Cennete gitmek. Kırılmış boğaz. <laughs> O zaman şimdi doksan zıt eleme. Ee, şimdi o zaman üç yüz otuz tane yapalım yani. Kardeş bu kadar da hızlı olmaması lazım. Ne ara yani? Ee, arkadan bir tane müzik verelim. Müziğin ismi de ne olacak? Tabii ki de Zırt Erenköy. Boş verin siz bunlara. Şimdi Zırt Erenköy'ün ne olduğunu söylemeyeceğim. <laughs> Yani komikliğine söylüyorum arkadaşlar. He, bu ne? Bu ne bu ne bu ne bu ne? Aldım. Aldım. Bu ne? Hammerlock. Bu ne? on altı. Ne bu? Ne? Ne? Hector. Neyse konuşma. Az önce az önce arkadaşlar yataktayım diyor ki Hector diyorum yatakta. Diyor ki ne? Ben mi diyor yani bildiğin. Bir kere de ben, ben yaptı yani. Şaşırdım yani, bayağı şaşırdım. Yani ondan sonra ne bileyim muhabbet videosu var. Aa, ne oldu? Bu ne? Arkadaşlar bu ne? Yeni şeyler açıldı. Bu ne? Bunu ne yapayım ben? Selam kardeş. Hı. Tamam. Small T V. O zaman ben bunu en sona koyayım yani. Video bitişinde koyayım. Hammer koyayım. Ha, ben break page'den devam edeyim en iyisi. Tamam. Ona ben tıklayacağım tabii. <laughs> Punch back. Bu ne? Bu ne? Ona tıkladım ya.
Ne oldu şimdi? Bunu da sona koyalım ya. Alalım. Ben niye koydum ilk bir kere? O zaman ben Allah ya, bu ne? Kardeş ben bunu istemiyorum. Alır mısın? Allah aşkına ya. Ben kendi şeyimle devam etmek istiyorum. Beni bırakın, salın. Allah Allah, bir bırakmadılar. Burada neler var? Ha, burada bir şeyler alabiliyoruz ama biz geri zekalıyız. Nedense bizim brickimize bakın ve ben niyeyse aşağı inmiyorum. Almıyorum. Bir tane alalım. İki tane aldım yanlışlıkla. Çok malım değil mi? Görüyorsunuz benim aklımı görüyorsunuz. Mükemmel bir aklım var arkadaşlar. Görüyorsunuz. yüz T L verin benim aklım için yani. Tamam, o zaman yukarı çıkmaya devam edelim. üç bin total, totalimiz üç bin mi gerçekten? Benim şu an birinci olmam gerekiyor aslında. Aynen. Oğlum. <laughs> Ay bir dakika. Gerçekten şu kız mı? What the, hile mi açmış bu? Ha, bu bırakmış. Kendi kendine kısılıyor herhalde arkadaşlar. Bilmiyorum, böyle bırakmış çünkü böyle yapıyordu. Tıklasana kızım, ne, niye öyle duruyor, salak mısın? Salak mısın Cemile? Evet salak. Tamam neyse. Çok boş konuştum. Bu arada arkadaşlar buradan nereye gittiğini gözüküyor. Bunlar cennete gitmiş herhalde. Ee, neyse. Bırakalım şimdi cennet cehenneme, tövbe estağfurullah. Ee, <laughs> bu ne? Ne yapayım ben? Mavi yapayım. Ee, kardeş mavi yaptım, daha ne istiyorsun? Brick Tower. Aa, Robux. Nasıl yapayım ya ya? Ya ya. Dişim ya ya. Nasıl yapsam ya? Acayip acayip kafam karıştı ve ben bunları böyle tıklamaktan artık beynim yok. Beynim mi? Ne alaka lan? Ben çıkarım artık. Neredeyim ben? Ha, birinci değilmişim, ikinciymişim. Oo, birisi geldi. I'm a shotgun. Shotgun. Aşağıda bir noob vardı. Dedim ki aman tanrım. Bu ne dead tree? Ölü, ölü ağaç. Tövbe bismillah. Yok kardeş almıyorum ben. Ne biçim ağaç?
Yine öküz gibi bastım. Çok güzel. Tekrar tövbe estağfurullah, öyle bir yatış mı var? Çarpılmış bu arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar şey yani şu an ben TikTok hesabımı paylaşayım sizden. Yani sizin için arkadaşlar göstereyim TikTok hesabımı. Arkadaşlar bu arada buradan diğer hesabımı da takip edebilirsiniz. Şurada yazıyor. Görüyorsunuzdur. Burada e, size yani kuzenim söylemişti söyleyin söyle diye. Ben de söyledim arkadaşlar. Şimdi o zaman videoya devam edelim. Ne yapalım? Burada aşağıya tıklayınca da oluyormuş ha. Benim kafa gitmiş ki. Ya benim kafam mı gitti gerçekten ya? Ben salak mıyım? Arkadaşlar sizle ben salak mıyım? Değil miyim? Akıl mantık verirsin bana Allah ya. Aslında vermiş ama ben mi salak yoksa? Bende mi salaklık mı var? Ben hissediyorum çünkü. Nedense kafa yok ki. Şu an hoca deseydi bana kaç puan verirdi söyleyeyim mi? yüz puan, yüz puan, yüz puan. Her zaman yüz puan. Small team. Bunu ne yapayım ben? Kime mi sokayım? Tövbe. <laughs> Sansür. <laughs> Arkadaşlar yani komedi videosu mu bu? Ne oluyor arkadaş yani? İyi, şu an bayağı yükseğe çıktık bu arada. Eski halime bak. Şimdiki halime bak. Ben de çıktım be gari. Oldu bizimki de sucuk salam. Al sana ne nasıldı lan o? Dur hatırladım. Yok sana salam sosis şırdan şır. <laughs> Tövbe estağfurullah. Ya bu arada e, facecam'li video inşallah gelecek ama bulamıyorum ki. Birazdan mouse'un anası ağlayacak ama ne zaman onu bilmiyoruz. Burada şu an gülen çocuklar var, görüyorum. Nereden görüyorum lan, iki gözüm var. Var. Burnumun ortasında. <laughs> E size şu an komik gelmiyor. Nedense bana komik gelmiyor. Gelmiyor bana. Neyse. Bak şimdi size hareket yapayım mı? Al sana şuradan. Şuradan. Ama bir tane basıp mı? Heh, yaptık ve son. Şükür yapmışız bunu. Heh, ben basa.
Oo, hemen çekme. Brick'teyim sana ne alacağım ben? Bana benim sekiz bin param mı? Ha, totalim işte. sekiz bin. Oğlum keşke olsa be. Kırılmış bazı. Ama yaparız be aga. Değil mi? Deneyeceğiz artık. Paramalı basmak gibi yani. Gerisi ya. Biz çıkıyoruz vallahi burçlara. Adamlar nasıl çıktıysa. Çıktıysa. Nasıl söyledim lan onu? Çıktıysa. Çıktıysa. Burada kayda bakalım kaç dakika olmuş. Hayır, on iki dakika olmuş. Yani birkaç dakikamız daha var yani, oynayabiliriz arkadaşlar. Onu hemen kaparım. Bum. Hiç kimseye vermem. Ne o kulak ne? Ne oldu? Bu arada sesini duymuşsunuzdur inşallah. Yani o abi çok değerli bir şeye benziyor bakalım. Bedeviyet memuru ya. Bildiğin ben bedeviyet memuru muyum anasını satayım. Neyse. Ben sona bundan koymak istiyorum abi. Çok güzel gözüküyor. Ne yapıyorsun Hector? Niye ayak atıyorsun? Ne alaka ya? Ayak atıyor şarj makinesine. Sen manyak kedi ya. Gerçekten manyak ama yani şaka. <laughs> Şaka. Yani dalga geçmiyorum. Dalga denizde olur sonuçta, değil mi? Neyse. Güzel geldi. Ne yapıyorum? Kafama atacağım yatağa. Yani atladı yatağa. Ama o zaman arkadaşlar bence bugünlük de bu kadar olsun. Sizi çok seviyorum. Ve ağaçlarımızla bitirelim. Bir tane ağacımız burada. Bir tane ağacımız burada. Bir tane nasıl diyeyim buna, geri zekalı ağacımız burada. Bir tane böyle şişe gibi tövbe. Ee, var burada. Bir de televizyonumuz var burada. Nasıl izliyorum kardeş? Böyle mi izleyeceğim? Neyse o zaman görüşmek üzere. Bye bye yani diyorum. Ve kaç para olmuş? Oha. Birinci. Ee, bye. Nasıl bir kapatış ya? Bu video e, on beş dakika olacak. Bundan dolayı konuşarak size veda diyorum. Arkadaşlar elli beş elli altı görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Hadi bay bay. Mua. Nasıl bir giriş lan o? Giriş miydi lan?